Hero'yla kahraman sensin.
Hayattaki en önemli şey her zaman buradaki insanlar ve şu an olacak. Gerçek olan bu. Alo?
Dominic Toretto, beni tanımazsın ama tanımak üzeresin.
Bunu kim yaptı?
Owen Shaw'u hatırlıyor musun? Bu onun kötü abisi. Özel kuvvetlerde suikastçı. Bir canavar yarattılar.
Londra'nın suçları bizi eve kadar takip etmiş.
Takip ediliyoruz.
Universal Pictures sunar.
Burası senin kurallarına göre oynanmayan bir dünya. Hoşunuza gitmese de arkadaşlarınla içindesiniz.
Benim arkadaşlarım yok. Ailem var. Bu kez önemli olan sadece hızlı olmak değil.
Bu Nisan'da.
Biri bana ne yapmamız gerektiğini anlatabilir mi?
Hey Roman, biraz hava al istersen.
Tam da daha iyisi olmaz diyordun değil mi?
Peşimizde küçük ülkeleri yok edecek kadar silahı olan paralı askerler var.
İşte bu çılgınlığı bambaşka bir düzeye taşıyor.
Plan nedir Dom?
Son bir sürüş.
Hayır, ilgilenmiyorum.
İntikam
Evet!
evi vuruyor.
What's up now? What's up now? What's up now? Hold it down like what's up now?
Hızlı ve Öfkeli yedi. Nisan iki bin on beş.
Her iki saniyede bir tane motosiklet üretiyoruz. Dünyanın bir numaralı motosiklet üreticisi Hero şimdi Türkiye'de. Hero'yla kahraman sensin.